Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu garip bir açılış oldu. Arkadaşlar bugün yanımda arkadaşım var ve Brawl Stars oynuyoruz.
Yakışıklı olan arkadaşı arkadaşlar. Adım Ahmet Yekta. O kadar şeyli alacağım ben. O da Mortis alacak.
Zaten arkadaşlar benim ekranımı görüyorsunuz. Ama Yekta'nın
Benimkini görmenize gerek yok zaten.
<laughs>
Başladık arkadaşlar. Oynuyoruz işte.
Aynen arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi oynuyoruz.
Yani <laughs> arkadaşlar bu arada
Harika oynuyoruz ama değil mi arkadaşlar?
evet harika oynuyoruz. Ee, nedir o ismi? Arkadaşlar bir turnuva geldi bugün arkadaşlar. Ee, oradan üç maç <laughs> oradan üç maç kazanıp arkadaşlar birbirinizi alabilirsiniz.
Gol.
Değil mi Yekta?
Evet, bunu kesinlikle bilmiyorlardı. Sen söylemeseydin hiç bilmeyeceklerdi.
<laughs> At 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 at.
Gel lan. Arda bir de bir gol attı.
<laughs> E hayır değişmiyoruz.
Şimdi değişiyoruz galiba. Ya!
<laughs>
Abi Mortis oynay oynamak istiyorum ama.
Tam Mortis oynamıyoruz. Başka bir karakter oynuyor.
Hayat. Abi. Ya ben Mortis oynamak istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar şu an fena bir <laughs>
Sonraki el ben alacağım ama.
bakarız bakarız.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar bu çocuk beni çok güldürüyor ya.
Arkadaşlar arası güldürüyormuşum.
Güldür. Ha ha ha.
Sonra. Diyeceğim. Mor bir şey dedi işte arkadaşlar.
Uy, az daha bomba alıyordum. Üf.
Gol.
Oha. Arkadaşlar Yekta'yı korkutmaya çalıştım. Korkmadı ve golünü yapıştırdı arkadaşlar. Attım. Dur atacağım gol. Hazır mısın?
Hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden.
Dedim.
Olan olmamış zaten. E sen olmasan bari yo. O o o o o o o gu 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 go.
O o. Oğlum. Tövbe ya. Ya oğlum. Aha.
Karl oynadı ya.
Oy. Vallahi ama sen de oynayamıyorsun.
Ne? Duyamadım. Bir şey mi dedin?
Yok bir şey demedim ben.
Ya.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar bu Edgar çok güçlü ama.
Burası oynayamıyoruz ya.
Ee. Lan. Ay gerizekalı kal.
Argo yok.
Oğlum var.
Bu, bu videoyu öğretmen izlerse ağlar bu. Yedik. Aynen Edgar aynen. Ya potaço.
Niye kaleyi kurmadın acaba sorabilir miyim?
altmış beş canım kaldı.
Tam gol atmışken ölmek.
This is not adil.
Hadi at ulan. Pardon, top bende. Ben gidip atıyorum. Pas.
Pas.
Gel. Al. Ben öldüm. Sen de öldün.
Kanka canım dört yüz seksen üç.
Sana pas istedin oğlum. Pas istedin.
Kanka en başta hepsi sana saldırırken ultiyi de atacaktım.
Arkadaşlar işte ağlıyor gördüğünüz gibi.
Ne?
<laughs>
Bu golü ben olmasaydım yemiştim.
Ha ha ha. Pas. Ne? O, o ne? Attım ben. <laughs> Bot kal.
Kar.
Hadi. Ve ben yenildik yenildik. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi berabere kaldık. Hadi.
Hey bende sıra.
Yok sen değil kardeşim.
Bende. Ya bende.
Vallahi ben seçtirmiyorum.
Oynamak istiyorum. Mortis oynamak istiyorum.
Tamam bundan sonraki istiyorum.
Bundan sonraki el iki el oynayacağım ama.
Bir.
Hayır ya. Bana haksızlık.
<laughs>
Of.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bundan sonra e, vermezse ben küseceğim ona.
<laughs> Ay arkadaşlar bu çocuk
Arkadaşlar sanırım öldüm.
<laughs> sanırım ama.
Ya sanırım öldüğümden pek emin değilim. Gol mü? Oh be.
Tabii ki de arkadaşlar gol atarım ben.
Uras yok.
Bak bir sus sen.
İşte.
Yo vallahi yoksa biz yani ben seni öyle bir susturacağım.
Ya Uras ne yaptın?
<laughs>
Totoma duvar koydu uçtum.
Argo yok, sinir yok.
Öldürdüm.
Ah.
Ben de ver. Ver. Ver.
<laughs>
Ver. Ver. Ver.
Tam bir hesaplaşmaya geçelim.
Ya hayır, savaş topunda Mortis oynamak istiyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, oynamaya başlıyoruz yine. Her zamanki gibi devam edeceğiz. Ne yaptın? Arkadaşlar Uras kılıfı söktü. Maksimum şuna basacaksın. Tamam.
Tam, tam üstünde şimdi kulübü.
Çekersen kupa kaybedersin. yirmi iki rütbe. Lan.
<laughs>
Ee, hayal dünyasında kendimi erziyem hissetmişimdir.
Evet arkadaşlar.
Dı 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 dı. Bende beyin yok. Mortis'in, ay bulun neden dibine girersin ki? Uras biraz uzaklaş, kolumu hareket ettiremiyorum ha.
Arkadaşlar ya. Bu çocuk bir alem. Pas ver. Ha?
Al.
Ha? Atamaz. Atamaz ki diyecektim biliyor musun?
<laughs>
Bu arada arkadaşlar ben atamaz sandım ama attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Pas gel, pas pas pas. Pas. Abi sen çok ya.
Hayır. At.
Aa patladı. Allah Allah.
Hazır ver.
Basmıyor.
Ya bana ne?
Ha, kuşatma açsana kuşatma.
Tamam açacağım, sen hazır ver. Bak açıyorum. Hazır ver.
Kuşatma yok ki.
Yokmuş lan. Tamam hadi.
Yeah. Bir dakika. E, kuşatma burada var gösteriyor.
Oh.
Ama burada yok. Nasıl oluyor ya bu?
Hazıra basar mısın? İstersen bul da al.
Yok, hayır, hayır.
İstemiyor mu?
Bu da almanı istemiyorum.
Kanka sen al işte.
Hayır, görev var. Senin görevi tamamlayacağım. Bir sürü kutu kasacağım. Ve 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 crow çıkaracağım.
Gerek yok. İnşallah.
Allah düştüm.
Arkadaşlar benim pro olduğumu söylemiş miydim?
Arkadaşlar çok pro değil. Çok abartıyor her şeyi.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz her şeye abartan bir arkadaş.
Arkadaşlar Uras sussa ben çok iyi oynayacağım ama Uras yüzünden oynayamıyorum.
He he arkadaşlar yalan atıyor her şeye.
Ama Mortis'in adı şeyi öyle şey olduğu için.
Arkadaşlar korkmuşlar.
Lan!
Nasıl ya? Geliyor. Attım ama ben onu ya.
Aa, ulti atamadım. Kanka ulti.
Senin ultine basamıyorum ki ben.
Uras yüzünden
Ya oğlum ultiye öleceğim ya.
Uras yüzünden kanka.
Ya.
Rico'yu bırak. Rico'yu almasaydın olur.
Tablet bozuldu.
Ya kanka ne yaptın? Lan sıra açıldı.
<laughs>
Arkadaşlar ben oynamayacağım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay.